Selamun aleyküm abiler, ablalar ve kardeşlerim. Bugün Murder Mystery yani katil kim oynuyoruz Roblox'ta yine. Arkadaşlar, bu arada ben size şunu söyleyeyim. Bugün yani dün iki tane video attım. Bu arada dün Luna Park videosunda çarpış arabaları koymayı unutmuşum. Ve dün iki tane video attım. O yüzden sıradaki videoyu salı günü atacağım. Yani bugünden sonra salı günü atacağım. Normalde cumartesi atacaktım ama salı atmamın iki tane sebebi var. Biri dün iki video attığım için. Biri de Rocky'nin yani köpeğimin bir gün nasıl geçiyor diye bir video yapacağım. Bugün bu akşam Rocky aşı olacak. Bugün bu video yayınlandıktan sonra o videoyu çekmeye başlayacağım. Salı günü de tıraş olacak. İlk tıraşı olacak. O yüzden salı günü atacağım. Hatırlarsanız yakışıklının bir günde şey yapmıştık ama Rocky ile ay yakışıklı ile hiçbir yere gidememiştik. Rocky ile çok güzel oyunlar oynayacağız. Akşam rutinlerimiz, sabah rutinlerimiz, yediği yemekler falan filan, konter Milan. Şimdi çok uzatmadan başlayalım. Masumuz. Geberdik yaray. Evet arkadaşlar, çok çabuk öldük. Neyse arkadaşlar, bu arada bizim asıl tipimiz bu. Squid Game'de hatırlıyorsanız tipler hep değişti. Şöyle kimse yokken şuraya bir gidelim. Arkadaşlar, bu arada size bir şey daha diyeceğim. Çok az videoları izliyorsunuz. Bu da yani yüksek ihtimalle hepiniz tatildesiniz. Ondan dolayı tatiller gelince inşallah izlenmelerimiz yükselecek. Tatilde olduğunuz için galiba izlenmelerimiz düştü. O zaman yeni tur başlayınca görüşürüz. İnşallah katil oluruz veya şerif. Arkadaşlar bu arada oyun oynarken diyelim ki masumuz ya, full saklanmayacağız. Macera arayacağız biraz. Öyle işte, kaç kişi kalmış bir sayalım. 1, 2, 3. 3 kişi kalmışlar. Tamam, izleyelim. Ben sıramız gelince açarım. Evet arkadaşlar, oyun başlıyor. Aa, acaba hangi? Aa, bu harita. Tamam, masumuz yine. Şimdi bir tık kaçalım. Kısı yani kişi. Bu ne oğlum lan, ne diyor ya? Arkadaşlar bu arada bir dahaki biz haritayı seçelim. Bu ne biçim bir harita ya? Ne biçim bir harita seç? Zafer mi? Ne oldu oğlum? Şerif'le katil yanına geldi. Şerif direkt sıktı, kazandık mı? Çok değişik bir oyundu. Lan ananı. Oğlum ne oldu lan? Aa, bu herif şerifmiş. Heh, şimdi biz de harita seçelim bakalım. Nereyi seçsek? Bro, başlamadan bitti. Polis karakolu mu? Polis karakolunu seçelim ya. Ofis 3'te de gözüm kaldı da yok abi, polis karakolu. Banka zaten çok klasik. Bence polis karakolu daha iyi. Arkadaşlar burada tipim çok güzel ama ben tipimi değiştirmeyi düşünüyorum. Yani saçımı falan. Kıyafeti de bence bir değiştirelim. Bir tip yeniliği yapalım ya. Böyle havalı saçlı maçlı bir şey yaparız kendimizi. Bu ne oğlum ya? Bu tip ne ya? Şimdi galiba ofis 3 seçildi. Kaç kişiyiz acaba oyunda?
7 kişi. Katiliz. Yes. Şimdi silahını alacaksın diyor. Abi sakince oynayacağız. Sakince tak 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 keseceğiz. Bıçağı çıkardık, kestik, kapattık. Bıçağı çıkardık, kestik, indirdik. Şansıma sokayım diye. Anam bu şerif. Aa! Abi bu herifin silahı nerede ya? Abi yine başlamadan bitti ama. Ay ananı ya. Şimdi biz 2 yıl boyunca katil olamayız bak. Abi nasıl ben direkt Şerif'le karşı karşıya gelebiliyorum? O bana nasıl hemen sıkabiliyor ya? Ben Şerif olduğumda zor zor sıkamıyorum. Denk getiriyorum. Bu nasıl bir iştir ya? <coughs> Burayı seçelim ya. Burası daha iyi. Daha çok kaçılacak yer var. Aslında köşk de güzel. Neyse. Köşk seçildi olsun. O da güzel. Abi inşallah bir daha katil oluruz ya. Şimdi. Hadi bari şerif alalım. Ah, mouse'umdan nefret ediyorum. Aa, burası nasıl bir köşk ya? Burası güzel var haritaya. Ben bu haritayı seviyorum. Ha, bu kapılarda niye biz giremiyoruz? Bu ne? Aha. Bir şey diyeceğim. Bana mı diyor katil misin lan? Değilim. Değilim, değilim. Aa bak şu kız kesin katil ha. Abi ama o gaz gibi herkes katil kim katil kim diyor ya. Katil zaten çıktı ha. Bir daha şey yapamıyorsun ki. Aha burası ana. Şömineden girdik birader. Bu herif katil kız. Herif dedim kıza. Şu tuvalette ne var? Tuvalet mi burası? Oo. Şuraya azıcık sıçalım. Aha. Aha bu kız, ben size dedim ama. Ben size dedim ama bu kız. Aha ne oluyor lan? O kız değil mi? Ah. Sırayık burada. Oğlum ne oluyor ya? Aha biri orada bıçak attı. Aa bu şerif galiba. Aa! Robot. Vay hiçbir şey yapamaz ki. Ağla. Ağla. Ne oldu? Nerede herif? Yine McDonald's mı? Ne diyor oğlum bunlar? Aa! Adam orada. Kaç kaç. Bıçak fırlatır bunu. Arkadan gelecek ha, buradan gelecek. Şuraya gidelim ya. Herkes ölüyor. İki kişi kaldık galiba. Hey! Aha! Herif silah aldı. Düşkün. Aha ne oluyor? Vur vur.
Ne oldu? İkisi de mi öldü? Aa! Alamadım ya. Ama almıyor bu. Ah! Abi ama almıyor ki ya. Silah almıyor. Baksana. Biraz herif güzel oynadı. Galiba bıçak fırlatarak öldürdü. Çünkü hiç yakınında değil yani herifin. Ben buraya yazacağım. Silahı almıyor lan. Silahı almıyor oğlum. Bu sefer Office 3 ya. Office 3. <coughs> Abi bu hastalık bitmiyor. O kadar dolu öksürüyorum ki bak. Ya normal bak herkes bir Roblox videosu çekiyor. Milletinkiler tutuyor, benimki tutmuyor. Yüksek ihtimalle <coughs> herkes şeyde, tatilde. Masumuz. Hayır. Yine masumuz ya. Bura nere oğlum? Göt kadar oda. Aslında bak burada saklanabilir. Bu şunun arkasına girerse girmiyor. Aa, garaj. Bir şey diyeceğim. Şuralara falan çıksak. Ya ben saklansam ben her türlü kazanırım. Bak şuraya üçüncüsü saklarım, kimsenin ruhu duymaz ama ben macera arıyorum. Sonra geberiyorum. Yine mi o robotlar katil? Ay! Aa bak bu herif de iyi oynuyor bak. Bıçağı alıyor, tık kesiyor, kapatıyor hemen bıçağı. Öf, her dakika oynuyoruz. Macera önce geberiyoruz ya. Daha 10 saniye önce dedim macera önce geberiyorum diye. Allah Allah. Bir şerif olsam var ya ben kimseye silah göstermem. Adam tam belirlerini keserken tık çekerim silahı. Arkadaşlar bu arada arkadaş o neydi lan? Arkadaşlar bu. Arkadaşlar şimdi ben size bir şey diyeceğim. Yarın ne Roblox, ay yarın diyorum. Salı günü video gelecek. Öbürü de çarşamba gelecek. Çarşamba günü ne video, hangi Roblox oyunu gelsin? Tırınıttıt. Tırınıttıt. O bir gelebilir bak. Biz Robi. O bir gelebilir veya Tycoon falan gelebilir. O ne lan birader? Adam civciv olmuş lan. Lan ne oluyor? Bu elden sonra ben gidiyorum diyor. Aga Factory ya, Factory. Bu ne lan diyor. Okey diyor. Aa bunlar kesin kanka, bu kızla bu adam. Aga Factory Factory.
Ne seçildi acaba? Ev mi seçildi, onun yanındaki şey mi seçildi, onu göremedim. Acaba çarşamba günü ne videosu atsam? Belki öyle mi açabilirim isterseniz. Da kimse şey yapmıyor. Ama arkadaşlar benim size olan ya yine masum. Arkadaşlar bu arada benim size olan güvenim bir tık gitti. Niye? Çünkü ben artık beni sevmediğinizi düşünüyorum. Herkes abonelikten çıkıyor. Güzel videolar atıyorum. Herkes Roblox istiyor. Daha önce Roblox, VPN açtım. Virüs mürüs her şey oldu yani. Ebenin, ananın, amını, yarrağını, götünü al. İlk öne de benim ha. Neyse biraz yükseldik ama olsun. Arkadaşlar işte bakın. Merhaba. Herkes Roblox istiyordu. Ama size Roblox ama abone olmuyorsunuz, like atmıyorsunuz bak. Ben şimdi diyeceğiz ki hepiniz tatildesiniz. Gelince izlenmeler yükselecek. Tamam da kardeşim. Ben oylama açıyorum. 80 kişi oy veriyor. Ama videoları atıyorum 2 kişi izliyor. O zaman abone olmayanlar ve beni izlemeyenler oy veriyor ama izlemiyorlar. Mesela örnek Niloya Kel olan videosu. Rafadan Tayfa videosu. Demek ki siz tatildesiniz. Tanımadığımı, bana abone olmayan, beni hiç izlemeyen kişiler de oy veriyor. Öyle işte. İlk önce ben olmuşum abi. Üf üf kaç kişi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 kişidir. Bu oyun bitmez aga. Evet şimdi evet masumlar kazanmış. Evet, yani biz kazanalım. Oğlum çok sıcak diyor. Evet çok sıcak. Ben şu an bu arada kavruluyorum. Bir dahakine bak. Bir dahaki videoda çok büyük bir klimayla belki gelebilirim ama o da imkansız yüksek ihtimalle. Beyler bu sefer polis karakolu hadi. Polis karakolu. Neyse bay bay. Ne? Okuyamadım. Neyse bay bay. Ana hesaba geçiş ver. Ha, ana hesaba geç. Oğlum herkes niye çıkıyor lan? Kaç kişiyiz? 1, 2, 7 oyuncu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. nerede? Neyse. Ne seçildi bu arada? Mouse. Evet. Ay. Ben burayı hiç sevmiyorum. Bırak. Burayı seviyorum. Evet. Burası polis karakolu. Ben burayı severim. Kesin bu katil. Git. Git. Kovalıyor beni. Git. Abicim bak biz. Nereden yedim amını? Hile. Hile var.
Bu herif hile. Baksana ama. Herif yürümüyor bile. Şuna bak, lobide ne işi var? Herkesi öldürdü. Ne oluyor ama? Reporting diyor. Ben onu raporladım diyor. Aha çıktı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kişiyiz, tamam. Abi bak bu sefer ofis hadi. Ofis 3. O çok gizemli bir adam diyor. Benim 2. Sensin mi 2? Ne diyor oğlum bunlar? Çok saçma bir muhabbet var şu an. Bir hile var. Ya hile al yap ya hayır benim ya hileli ya da Robux aldı. Ama yeter be. Hem masum oluyorum hem de ilk öyle ben oluyorum. Git. Git bu katil. O beyazlı katil. Burada gidiş yok. Burada şimdi bak katil çıkacak. Şu kapıdan. Bak orada birileri biçiyor. Aha o katil. Kız katil. Geliyor. Aha yaraydık. Yemedik. Aha. Oğlum bak ya o beyaz benim dediğim ya da o kız. Aha galiba kız. O adam da olabilir. Ama ofisi 3. Bu herif karşıda ne yapıyor? Woman kızlara girelim bakalım. Aha. Kızlar tuvaletine iki girme. Tamam bu şey değil. Ya o kız ya da o şey kahverengili. Şöyle gidelim. Aa bu o, aa galiba erkek. Kız bu ölmüş mü? Bu o kız mı? Bütün kızlar birbirine benziyor ya. Aha, ana. Dediğim an öldüm. Abi oyun da çok çok bitiyor. Bu güzel bence. Bak kız değilmiş. Bence o kahverengi saçlı şey şerif. Ya da bu kız şerif. Nerede o? Aa oyundan çıktı. 8 kişiyiz. Ha bu işte. Bu şerif bence. İkisi kaldı. Aa. Aa şerif bu muymuş? Aa yazak bu kız. Çok değişik bir şeyler var bak bunda ben diyeyim.
Abi geliyor kız. Kız geliyor. Kız geliyor. Adam hemen şu su bidonunun solunda zaten. Aha, adam kaçıyor. Aha şimdi görecekler. Kız aha gördü. Eyvah. Sıçtı. Çocuk sıçtı. Çocuk nerede? Kaçıyor. Aha öldü. Aha burada buraya girdiysen geberdin demektir. Aha aşağı indi. Ne oluyor oğlum, bunlar neyin kovalamacasını yapıyor ya? At bıçağı. Uy! Silah, aha silah aldı, öldün. Ben PUBG gibi dur dur buna izlemek. Aa lan video nerede 15 dakika olmuş? Evet, soktumun katili kafamda video 15 dakika olmuş, ben boş konuşa konuşa. Ama abi oyun eğlenceli harbiden. Son iki tur daha oynayalım, ondan sonra bitirelim. Nasıl fikir? Ben çok güzel fikir. Ama 2 oyun 4 dakika sürmeyebilir ve 20 dakika olabilir video. 20 dakika olsa zaten yaraydık. Ne haber? Bu kim? Otel 2, otel 2, otel otel. <coughs> Başlıyoruz. Bak abi bak, katil de oldum, masum da oldum kaç kere. Şerif olalım veya katil olalım. Bak. Şerif veya katil ver, adamlığını yap. Evet şimdi. Abi inşallah erken ölmeyiz. Among Us'ta da öyle oluyor. Herkes içinden hızlıca hızlıca geçmeye çalışıyorum. Geberiyorum. Ablacığım sen ne yapıyorsun ya? Yok ben şu an öldürmeyeceğim. Şöyle bir dışarıya çıkalım, bir hava alalım. Aslında şu ikisi yan yanayken. Neredesin sen? Neredesin? Tak. Fırlat. Amına. Oy. Tamam. Bunu da yedim. Ananı kim lan? Kim? Kim? Aha bu. Ben bunu yerim. Abi böyle bir oyun. Abi ben de fırlattım ama. Lan kız bana ne yaptı? Ya abi çok çabuk ölüyorum ya. Ben yapamıyorum. Ben şerif olmak istiyorum ya. Hadi son elde şerif olalım. Hadi lütfen. Şerif. Hadi bağırın. Şerif. Şerefsiz. Ne şerefsiz? Polis karakolu. Desert. Polis karakolunda daha keyifli oluyor. Daralan ya. Hastane 3 de aslında iyi. Fena değil. Ofis 3 de çok büyük ya. Hadi birader. Ofis 3 ya. Nasıl dırın dırın.
Oh be. Oh be. He. Abi silahımı şimdi çekmeyeceğim. Biri birini kesti an katili gördüğüm an sıkacağım. Ben milletin çok götüne girmeyeceğim. Bak mesela kız geliyor, ben kaçıyorum. Bıçak falan çeker zaten yaraydık. Kesin bu kız katil ha. Sağdaki bravo. Oğlum niye kimse yok? Şu an hiç kimse kesilmedi. Hoppa. Oğlum bu ne? Buram hapishane. Ha doğru, polis karakolu da normal. Restroom. Vey. Kimse kimseyi kesmedi. Birader dur. Ya. Ah. Ne yaptı? Kesecek. Git. Git vallahi silah çekerim bak. Bu beni niye ittirdi ya? Git. Abi bura ne kadar küçükmüş ya. Kesin bu kıza. Siyahlı. Aha. Valla katil ya olmadı, biz her türlü kazanırız yani süreden. Ama 20 dakika oldu video, hadi ya. Bıçak. Bir dakika, bıçağın rengi ne? Aa. Bıçak gitti. Abi hadi. Kimse ölmedi ha şu an. Bu herif. Bam. Aa ne oldu, kim kazandı? Kazandık galiba. Evet kazandık. Çünkü daha yaşayanlar vardı ve kazandık. O bana vurdu, ben ona vurdum. Ya Şerif günü kurtardı, evet. Neyse arkadaşlar, o zaman bu video bu kadar olsun. Hadi bay bay diyorum size. Bu kendisiniz. Sıradaki video sana gelecek. Bay bay. Görüşürüz. Bay bay. Bay.